Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün oyun oynayacağız. Arkadaşlar, çok iyi ilerliyoruz kanalda. Görüntülenme falan. Onda 10 numara görüntü gidiyoruz ama abone falan olmuyorsunuz. Göstereyim kanalı. Bir dakika. Kanalın alanına bakın. 4 abone, 77 görüntülenme, 18 beğeni sayısı. Ve az önce 17 beğeni sayısı şimdi 18 oldu arkadaşlar. İlerlemek istiyoruz. Siz bayağı uğraşıyorum video çekmekte. Siz de abone olmayı ve like atmayı unutmayın. O zaman daha fazla uzatmayayım. Oyuna geçelim. Oyunun adı Hair Salon 3. Yani şu. Oyun hiç kasmıyor. Ben önceden denemiştim. İnşallah siz de sevmişsinizdir. Bayağı uzatmayacağım videoyu. Bu kardeşimize 10 numarası açacağız. Bakın arkadaşlar. Arkadaşım, erkekler şey koymaz. Şimdi oyun hiç kasmıyor. Girmek isteyenler, ben yayında söylüyorum konuşmalarını. Siz de rahat olun. Şöyle. Oldu. Arkadaşlar, abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Oyunu oynamak isteyenler Play Store'a girsin. Hair Salon, Hair Salon şey yazsın. Hair Salon 3. Zaten direkt çıkar. Ama paralı da olabilir. Ben de parayı harcayıp verdim. Aldım oyunu. İnşallah mutlu oluyorsunuzdur. Şöyle güzelce banyosunu yapalım abimizin.
Yani para harcayıp da aldım bunu. Bu oyunu. İnşallah eğleniyorsunuzdur. Bu erkek bu arada. Cinslerini bazen anlayamıyorum. Anladım artık, biliyorum. İşi çözdüm. Tamam anladım ha. Ha anladım ha. Daha değil konuşmayı bilmiyorum. Dayımız kimse. Abi sen bu kadar saçla nasıl gelebildin? Şimdi kendi saçımızı örgüleriyle birlikte yapacağız. Sakal sevmeyenler yoruma. Arkadaşlar yorumlarda görmüyorum ama ben de bir baktım. Yorumlar kapalıymış. Ben de çalışıyorum. Nasıl bilmiyorum nasıl yapıldığını. Bilenler yazsın yayınlarda. Bismillah. Heh. Toplam oyunun parası 17 TL 99 kuruş. Zaten bayağı değil. Ben de verdim. İnşallah mutlu oluyorsunuzdur. Şöyle düzleyek. Mavi. Hı. Niye gülüyorsun? Abimiz deli gibi gülüyor. Maşallah. Şöyle. Yıkayak. Bismillah. 3 kere yıkıyorum. Fiyat. İndirim. Şöyle biraz ıslatayım geç. Başka kim var? Şu. İnşallah mutlu oluyorsunuzdur.
Ablamız geldi zaman hemen. Ablam, niçin sen buraya geldin? Bayağı harcamayacağım zaten. Çok az kesme yerin var. Bu arada kendimiz icat ediyoruz saçı. O yani mesela müşteri söylemiyor bana böyle bir şey yap. Çok güzel oyun. Biraz görsün ablamız. Hı. Abla, buraya hep gel. Biz burada işçiyiz. Burada on numara kesimciyiz. Şurayı da kes. Heh. Şimdi gel buraya. Saçını düzleyeyim. Sana pembesinden vereyim. Güzel. İyi. Bu arada nasıl döndürdüğümü biliyor musunuz? Altta noktalar var. Onlara tıklayınca oluyor. Şöyle. Şimdi. Şurada ablamızın saçını yapak. Niye gülüyorsun abla? Güleceksen git o zaman. Hı. Oldu değil mi? Oyun çok güzel. Gerçekçi. Uzun sürmesi için uzunları alayım. Biraz en azından. Şöyle. Tabii ki o. Deliler. Oyun yapımcısı, niçin oyunu deli insanlarla kapladın? Sanki ilk kez şeyine gelmişti. Gelmiş. Hı. Tamam abla. Senin için böyle. Şimdi düzleyek. Ben de en çok düzlemeyi seviyorum saçlarını. Şöyle pembesinden vereyim. Sevdin mi saçının rengini?
Bismillah. Oyun çok güzel. Abone olmayı, like atmayı unutmayın. Sizin için uğraşıyorum. Bir like, bir abone. Lütfen izliyorsunuz, geçiyorsunuz. Bir kere de abone olun, geçin. Veya like. Abla senin saçın biraz uzun, onun için buradan kesmemiz lazım. Niye gülüyor? Herkes deli gibi geliyor oyunda ya. Bu ne ya? Deli deli. Bitti işimiz bunda. Hangisini alayım? Alttaki Einstein'a benzeyen adamı alayım. Zaten senin işin uzun sürmeyecek. Einstein kardeş. Ben biliyorum bir saç tonu. Çok güzel olacak. Şimdi abi seni biraz şuralardan almamız gerek. Ben sevmiyorum bunları baya. Tamam. Şimdi arkalarından. Heh, oldu abi. Şimdi senin şuradaki üstteki şöyle bunları uzatak. Sonra biraz kesmemiz lazım görmesi için. Bismillah. Hop. Hop. Oldu. Ne? Abi senin saçların şöyle olması gerek. Biraz şuradan. Şunları sevmiyorum. Lütfen yaklaştırma. Şöyle buradan. Abi galiba ilk kez berbere gelmiş. Nasıl bir dayıysa.
Tamam, şimdi bunu mavi. Bak, sana yakıştı. Hatta bayağı yakıştı. Arkadaşlar, eskisini hatırlayın bir. Videoyu arkaya sarın. Görün şey. Ay, önceki saçını, sonraki saçını. Çok iyi olmadı mı? Bence de oldu. Şöyle tarak. Bitti abi senin işin. Bu ablayı bitirek sonra videoyu bitir. Zaten bayağı uzatmayacağım. Çok iyi saç tonum var benim. Abla, şimdi şu öndeki saçları çektirmemiz lazım. Görmen için. Ne be? Abla nasıl bir dayıysa tabii. Ne? Böyle yapıyor dayı. Dayı da değil, dayı değilse o zaman teyze. Sana şöyle bir saç. Yakışmadı mı sizce? Şöyle ha. Abla, gözünü ne için kırpıyorsun? Ya sallama kafanı ki az önce kesecektin, gidecektik. Oldu video. Arkadaşlar, like atmayı ve